Ben böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum Kerem. Pisik olur hep, yanar çocuk. Kıyamam.
Burası dünya değil zaten, cehennem Hülya. Öldük biz.
Hop beyler, bakın bu buraya. Buranın ateşini az kısın. Ablaya çok geldi.
Abi ben geldim.
Bana bak lan, yine sevap kazanmadan gelme diyeceğim ama bu hikayenin sonunu biliyorum. O yüzden şunu diyeceğim sana. Hadi yaylan.
Hikayenin sonunu biliyormuş. P. Öyle olsun. Ben bu hikayeyi baştan yazarım arkadaş. Şimdi sevap kazanayım da şeytan görsün bakalım.
Allah'ın sevgili kulları. Bugün sizin için çok güzel bir haberim var. Az sonra yapacağım kuradan bir kişiyi hacca göndereceğiz. Hemen kayıt olup formu doldurun ve hacca gitmeye hak kazanın.
İşte bu be. Şimdi kayıt olduk. Ama bir dakika, ya bana çıkmazsa? Eğer çıkmazsa büyük bir sevabı kaçırırım. Şöyle bir şey yapalım. Şu Kur'an'ın çekilişi yapılan siteyi hackleyelim. İşte bu kadar. Artık hacca gitmeye hak kazandım. Ulan çok zekiyim be. Sırf hacca gidebilmek için siteyi hackledim. Şimdi hac görevimi yapayım. Hem şeytanla taşlarım. Nasıl olsa gerçeğine vuramıyoruz. Ne oluyor be? Allah, uçak düşüyor. Hayır ya.
Geç şöyle, sen de geç. Abi bir bakacağım mı? Ne var lan yine? Abi bu arkadaşın bir şikayeti varmış da. Hayrola, şikayetin var senin.
Üşüyoruz kardeşim, ateşler niye yanmıyor?
Her şeyi de bizden beklememek lazım.
Olur mu lan öyle şey? O kadar günah işleyip cehennemi hak etmişiz. Ceza istiyorum.
Tamam, sen öyle istiyorsan. Alın bu arkadaşı, zehirli bitki yedirin.
Hayır, hayır. Şaka yapmıştım.
Götürün.
Abi ben geldim.
Haç yolculuğu nasıldı? <laughs>
Komik değil abi ya.
Oğlum ben sana demedim mi bu hikayenin sonunu biliyorum diye? Ayrıca beni taşlamayı istiyordun.
Yok abi, ben görev diye yapacaktım. Yoksa olur mu öyle şey?
Konuş bana. Şu giden arkadaş var ya, ona zehirli bitki hazırla. Hadi yaylan.
Tamam abi.